Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık. Yeni bir yazilimhocasi.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda Visual Studio IDE'ye genel bakış başlığı altında Visual Studio'yu daha iyi anlamaya ve kavramaya çalışacağız. İçeriye göz atacak olursak arkadaşlar, Visual C# IDE genel bakış başlığı altında bizim için Visual Studio'nun sunmuş olduğu entegre geliştirme ortamı olarak adlandırılan IDE nedir ve bizim için sağladığı avantajlar nelerdir gibi kavramları görmeye ve anlamaya çalışacağız. Şimdi gelin zaman kaybetmeden Visual Studio ortamına geçip buradaki IDE kavramının ne olduğu ve bize sağladığı avantajların neler olduğuna değinmeye çalışalım. Visual Studio ortamına geçiyoruz arkadaşlar ve birinci günün aynı şekilde örneğinin üzerinde konumuzu anlatmaya devam edeceğiz. Ve burada bakmış olduğumuz kavramlardan arkadaşlar, burası bizim için program geliştirme ortamı olarak adlandırılan bir ortamdır. Yani Visual Studio tarafından IDE olarak belirtilen bir kuram ve kavramdır. Burada arkadaşlar ilk başta bahsetmem gereken işlem IntelliSense kavramı. Bizim için geliştirilen ve Türkçe tabirle lep demeden leblebiyi anlayan bir kuramdır. Buradan arkadaşlar örneğin console readline adlı satırı sildiğim takdirde benim için bu program bu şekilde ifade edilecektir. Ancak ben buraya console readline adlı ifadenin ne şekilde yazılacağını diyelim ki unuttum. Buradan arkadaşlar bizim için IntelliSense olarak belirtilen kavram sadece co yazdığımız zaman bizim için konsol olan ibareyi bulmak için bize açılan sayfadır. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buradan bir class, bir interface veyahut da bir delegate veyahut da bizim için enumlar buradan görüntülenecektir. Buradaki arkadaşlar kavramları daha sonraki derslerimizde daha detaylı olarak anlatacağız. Ancak bizim için burada IntelliSense kavramını anlamamızdaki önem, burada sadece co yazdığımız zaman konsol ibaresinin bizim için buradan devamını getirmemizi sağlayan ve bize hatırlatan kurallardır. Ve burada açılan sayfa bizim için programcı olarak işimizi kolaylaştıran kurallardan bazılarıdır. Ve daha sonrasında con yazdığımız takdirde bizim için C# bu işleme uygun olan ve içerisinde con ifadesini bulunduran tüm cümle ve kelimeleri bizim için bu listeye sıraladı. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bazılarının ortasında, bazılarının başında gibi bazı kurallar ve buradaki listelerin içerisinde barındırılmakta. Ve buradan arkadaşlar konsol olarak görmüş olduğunuz gibi bu yazmış olduğumuz ibareye en yakın olan kavram burada görmüş olduğunuz gibi sarı üzerine çizilmiş olarak görüldü. Ve bunun akabinde sadece bu con ifadesini yazıp noktaya bastığımız takdirde konsol olaraktan Visual C# bizim için bunu konsol olarak tamamlayacaktır. Oysa ki bizim yazmış olduğumuz ibare sadece con ifadesi idi. Ve bunun akabinde arkadaşlar bizim için readline ifadesini yazmamız gerekecek ve bu konsol class'ının içerisinden bu metodu çağırmamız gerekiyor. Bundan dolayı da arkadaşlar sadece read ifadesini yazdığımız takdirde bizim için re ifadesi ile başlayan tüm metotlarımızı görmüş olduğunuz gibi buraya getirdi. Klavyeden aşağıya indiğiniz takdirde arkadaşlar burada read, readkey ve daha sonrasında readline ifadesini aldığınızı görüyoruz. Ve bunun üzerine geldiğiniz takdirde bizim görmüş olduğunuz gibi burada seçili olduğunu görüyoruz. Ve sol tarafında da bizim için bu console readline adlı metodun bizim için bilgisi mevcut. Ve bunu da üzerine re yazdıktan sonra ve üzerini bu şekilde sarı olarak işaretlememizin akabinde parantezi açtığımız takdirde yine IntelliSense sayesinde readline bizim için otomatik yazılacaktır. Ve bunun akabinde de görmüş olduğunuz gibi burada da görüntülendiği gibi bu ifadenin ne şekilde kullanılacağına dair bize kısa bilgiler veriyor. Ve altındaki satırda da görmüş olduğunuz gibi bizim için bu değerin ve bu metodun bize yapmış olduğu değerlerin ne olduğunu da görüyor. Ve görmüş olduğunuz gibi alt satırda da belirtmiş olduğu gibi arkadaşlar bizim için konsol adlı ifadenin ve konsol uygulamasının içerisinden bir tuşa basıldığı takdirde içerisindeki karakter verilerinin bizim için okunduğunu ve bize geriye döndürdüğünü söyleyen bir metot olduğunu söylüyor. Ve daha sonrasında bunu kapattığımız takdirde bizim için işlemi tamamladığını görüyoruz. Ve burada arkadaşlar şuna da dikkat etmenizi istiyorum. Örneğin bu şekilde yazdık ve daha sonrasında da noktalı virgülü koyduğumuz takdirde bu şekilde düzenlemesinin sebebi nedir? Bizim için arkadaşlar C# programcıları tarafından arka tarafta programlanmış olan ve düzen ve intizamı sağlamak amacıyla kullanılan bir yönergedir bu. Ve burada arkadaşlar sadece noktalı virgülü koyduğumuz zaman bu satırın artık işlemi bittiği ve bizim için artık düzenli olarak işlem yapması gerektiğini buradan söylüyor. Bu şekilde arkadaşlar IntelliSense bize fayda sağladığını söyleyebiliriz. Ve daha sonrasında diyorum ki arkadaşlar, benim için bu konsol ibaresini nereden buldu? Bir önceki dersimizde de demiştik ki arkadaşlar bizim için konsol değeri sistem adlı using bloğuna yazılan namespace sayesinde oluyor. Peki arkadaşlar buradan deseydik ki bizim için buradaki değer olmasaydı ve buradaki değerlerimizi de keselim arkadaşlar daha sonra kullanmak üzere. Şimdi bakalım IntelliSense bizim için bu konsol adlı class'ı bulabilecek mi? Burada arkadaşlar yine aynı şekilde con yazdığımız takdirde bizim için görmüş olduğunuz gibi burada listemizin boyutu küçüldü. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? Bunu şu şekilde söyleyebiliriz. Bizim için burada bulunan Using bloğuna aynı şekilde arkadaşlar sistem olarak yazdığımız takdirde burada da yine IntelliSense vardır. Ve burada arkadaşlar co olarak ifademizi yazdık ve daha sonrasında da kontrolle beraber space tuşuna bastığınız takdirde yine bu satır sizin için tümlenecektir. Ve burada görmüş olduğunuz gibi yine listemiz uzadı. Buradan şu genellemeyi yapabilir miyiz arkadaşlar o zaman? Diyoruz ki bizim için using bloğuna yazılan ifade ve namespace'in altında bulunan değerler bizim için IntelliSense sayesinde bize görüntüleniyor. Ve buraya sistem using bloğunu eklemediğimiz takdirde de bunun içerisinde bu IntelliSense'dan faydalanamıyoruz. Ve bundan dolayı da ilk başta bu IntelliSense kavramı olarak da bu pencerenin içerisinde bulunan değerlerin çoğunun sistem using bloğuna eklenen namespace'ten olduğunu buradan tekrar hatırlatalım. Ve bunun akabinde arkadaşlar yine Ctrl Space'e bastığınız takdirde yine en altta dahi olsanız bu sizin için en yakın tabire gelecektir. Ve bunun akabinde yine noktaya basıyoruz ve daha sonrasında da readline ifadesinin geldiğini görüyoruz. Ve burada dikkat etmeniz gereken kurallardan birisi de şudur arkadaşlar. Örneğin ben read adlı ifadeyi küçük yazdım. Yani burada ben lowercase kullandım. Oysa ki metotlarda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ilk baş harfi büyük ve daha sonra küçülüyor. Ve her kelimede de yine baş harfleri büyüyor. Biz bunu arkadaşlar title case olarak adlandırıyoruz. Yani birinci harf büyük, daha sonrakiler küçük. Daha sonraki kelimenin baş harfi yine büyük olduğu takdirde burada title case olarak belirtebildiğimizi söyleyelim. Ve bunun akabinde arkadaşlar read ifadesini yine IntelliSense bizim için en yakın tabir olarak büyük veya küçük olmaksızın en yakın tabiri bulmak için bu program sayesinde bulmuş oldu. Ve görmüş olduğunuz gibi yine işlemlerimizi aynı olarak değerlendirdi. Aynı şekilde kodlarımızı yapıştıralım ve daha sonrasında işlemlerimize devam edelim. Ve arkadaşlar dedik ki IntelliSense bizim için bu şekilde faydalı olan bir değerdir. Diyelim ki arkadaşlar buradaki readline adlı metodu kullanmak için biz console adlı class'ın altında olduğunu unuttuk. Bu defada bize readline yazdığımız zaman şu şekilde ifade edecek olur isek arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buraya ben readline yazsam dahi konsol class'ının altını belirtmediğimden dolayı bu şekilde bir ifade yoktur. Ve bundan dolayı da burada IntelliSense geçerli değildir.
Bunun için arkadaşlar bizim yazmamız gereken birinci kural buradan ya sistem, daha sonrasında konsol. Görmüş olduğunuz gibi bunu seçiyorum. Daha sonrasında nokta readline, daha sonra parantez açıp kapattığım takdirde bu metoda ulaşabiliyorum. Yani bizim için noktalar bir anahtar vasfı ile görev yapar ve diğer işleme geçmek için kullanılan bazı kurallar ve kavramlardan bazılarıdır diyebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar IntelliSense kavramı bizim için programcı olaraktan bize sağladığı avantajlar büyüktür. Yani bizim için bir deyim olaraktan leb demeden leblebiye anlayan kurallar ve kavramlardır. Bunu bu şekilde anlatmamızın akabinde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bizim için konsol ifadesi yazıldı, readline ifadesi yazıldı. Bunlar ilk baştaki derslerimiz olması sebebi ile basit görünümde olan ifadelerdir. Daha sonrasında diyeceğiz ki arkadaşlar buradan yüzlerce satır kod yazdığımız takdirde bu bize önemli bir hız ve bize bir performans kazancı sağlayacaktır. Ve bunu yapmamızın akabinde arkadaşlar diyorum ki ben örneğin konsol adlı class'ın üzerine geldiğim takdirde benim için bir bilgi çubuğu çıkıyor. Buna tooltip diye adlandırdığımız değerlerdir. Üzerine konsol ifadesinin üzerine geldiğim takdirde örnek olarak class ibaresinin geldiğini görüyorum ve daha sonrasında da system.console olarak belirtilen tam adresinin yazdığını görüyorum. Ve altında da arkadaşlar bizim için açıklama yazılmış ve açıklamanın içerisinde de görmüş olduğunuz gibi bu konsol class'ının nerelerde kullanıldığını görmüş oluyoruz. Ve daha sonrasında burada görmüş olduğunuz gibi içerisinde kullanmış olduğumuz metodunda bizim için void değerliğe sahip olduğunu, yani void keyword'ünü kullandığını, bunlara da yine önümüzdeki derslerde değineceğiz arkadaşlar. Console.writeLine ve içerisine de string value olaraktan bir değer aldığını görüyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi biz de buraya string bir değer verdik. Ve daha sonrasında da bizim için artı ifadesiyle içerisinde 18 adet overload olaraktan farklı metotların ve kavramların bulunduğunu söyleyebiliriz. Yani bunu şu anda hatırlamanız ve hafızanıza almanız gereken kural içerisinde 18 adet daha farklı kullanım amaçları olduğunu sadece söyleyebiliriz. Ve bunun akabinde readline adlı metodun üzerine geldiğim takdirde benim için bunun string değer geriye döndürdüğü ve bizim için console.readline parantez aç kapat gibi kullanılması gerektiğini söylüyor. Ve altında exception olarak belirtilen ifadelerde bu readline adlı değerin karşılaşabileceği hatalar konusunda da 3 farklı hatayı görüyoruz. Ve bu hatalara da yine tek tek değinmeye çalışacağız.
Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bilgi çubuğu da bizim için bu gibi kurallar konusunda bize yardım edecektir. Yani hepsinin üzerine geldiğiniz takdirde buradaki bazı kavramların bizim için kullanıldığı ve buradan bilgi olarak bize verildiğini görüyoruz. Ve bunun akabinde arkadaşlar işlemlerimizi yaptık ve şunu da hatırlatmamız gerekirse arkadaşlar, burada Control Space'e bastığımız zaman sadece main metodu içerisinde kullanabileceğimiz kavramlar, interface'ler, keyword'ler veya da delegate'ler, interface'ler gibi bazı yapıları kullanabildiğimizi gördük. Ancak bu metodun dışına çıkıp daha sonrasında Control Space'e bastığınız takdirde bunun altında kullanılan değerleri de görüyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi içerisinde bunun metot olarak bir kavram yok. Bu metotlarda bunun içerisinde yer aldığını görmüş oluyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ve bunun akabinde diyelim ki gün 1'in içerisi, yani namespace'in içerisine girelim ve daha sonrasında da Control Space'e basalım. Burada da görmüş olduğunuz gibi sadece namespace'in altında kullanılan değerler olduğunu buradan görmüş oluyoruz arkadaşlar. Bunun akabinde bu şekilde değerlendirmelerimizi aldık ve buna göre de işlemler yaptığımızı tekraren söyleyebiliriz. Ve bunun akabinde arkadaşlar bizim için programcı olaraktan kaç satır kod yazdığımızı bilmek bizim için merak konusudur. Bundan dolayı da arkadaşlar Visual Studio'nun ortamında görmüş olduğunuz gibi burada line ve daha sonra col ve ch olarak belirtilen karakter değerleri buradan belirtilmekte. Örneğin arkadaşlar buraya tıkladığımız takdirde bu ifade bizim için using boşluk sistem olarak belirtilen değer birinci satır değeridir ve bizim için bu 14. sütun olaraktan 14. karakter değeri olduğunu söylüyor. Yani bunu şu şekilde arkadaşlar ifade edebilirsiniz. Ve en son satıra tıkladığımız takdirde de görmüş oluyoruz ki arkadaşlar bizim için bu kod sayfası toplam 17 satırdan oluşan bir değer. Ve daha sonrasında merhaba dünya olarak belirtilen bu satırın karakter sayısının 48 ve sütun sayısının da yine 48 olduğunu görüyoruz. Ve burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tuşların da açık olup kapalı olduğu değerleri buradan görüntülenebileceğini görmüş olalım arkadaşlar. Bu şekilde ifadelerimiz ve bize sağlanan avantajlar var. Peki sadece ben bulunduğum konumu ve satır numaralarını buradan mı görebilirim? Hayır arkadaşlar, bunun için yapmamız gereken bazı ayarlar vardır. Bu ayarlara baktığımız zaman buradan Tools adlı menüye tıklamamızın akabinde Option olarak belirtilen ayarlar ifadesine geliyoruz. Ve burada bir takım Visual Studio tarafından kullanılan ayarlar bulunmaktadır. Ve biz buradan İlk başta arkadaşlar line olaraktan, yani bizim satır numaralarını göstermesi konusundan ifademize bakmaya çalışacağız. Bundan dolayı da arkadaşlar buradan diyoruz ki tüm ayarları göster. Ve bunun akabinden de buradan text editor olaraktan Visual C Sharp'ı seçiyorum. Ve bu Visual C Sharp'ı seçtiğim takdirde burada görünüm bölümü var, display, ve buradan da görmüş olduğunuz gibi line numbers olaraktan belirtilen bu satır numaraları mevcut. Ve daha sonrasında OK butonuna tıklamamın akabinde görmüş olduğunuz gibi buraya bir karakter olaraktan sayı değerleri geldi. Ve buradan tıkladığım zaman 6. sayı değeri, 5. 3. 4. gibi değerlerin olduğunu görüyoruz. Ve daha sonrasında arkadaşlar bu değerlerime baktım. Ve diğer bir kural ise arkadaşlar burada istediğiniz takdirde arka tarafı, ön tarafı ve yazı karakterlerini büyütüp küçültebilir veyahut da renklerini değiştirebilirsiniz. Yani ayar olarak yine aynı Tools adlı menünün Option adlı ifadesine giriyorum. Ve bunun akabinde bu defa Text Editor değil de buradan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Font and Color ifadesi ile bu değerin ve Visual Studio ortamında kullanılan buradaki ifadelerin renklerini, boyutlarını ve yazı numaralarını buradan değiştirebilirsiniz. Örnek olarak diyorum ki arkadaşlar ben buradan yazı değeri olarak 13 punta olarak değerimizin size'ını, istediğiniz takdirde buradan bu font tipini veyahut daha sonrasında diyorum ki benim için satırların rengi, yani yazıların rengi siyah değil beyaz olsun ve daha sonrasında da bu yazıların arkadaşlar arka plan rengi de benim için siyah olarak görülsün. Ve daha sonrasında OK butonuna tıkladığım zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yazılar bizim için beyaza dönüştü ve arka planda siyah olaraktan işlemimizi görmeye devam edecek. Bu şekilde arkadaşlar bir takım işlemler yapabilir ve buna göre değerlendirmelerinizi yine aynı şekilde ifade edebilirsiniz. Bunu yine arkadaşlar biz default haline getirelim. Buradan diyoruz ki bizim için yazı rengi siyah olsun ve buradan arka plan rengi de bizim için beyaz renge sahip olsun. Ve bunun da 10 punta olmasını söylüyor ve daha sonra OK butonuna tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bizim için arka plan yine beyaz ve yazılar yine siyah olarak değerlendirildi. Bunu isteğinize göre yapabilir. İstediğiniz takdirde arka planı gri yapabilir veya kırmızı, mavi, sarı gibi renklendirme işlemlerine bakabilirsiniz. Ve bunu da söylememizin akabinde son olarak değinmem gereken işlem arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada yeşil olarak belirtilen ve arasında bir de sarı olarak belirtilen değerler ve renkler var. Peki bunlar nedir diye soracak olur isek. Örneğin arkadaşlar ben buraya tıkladım ve Enter tuşuna bastığım zaman görmüş olduğunuz gibi yine burası sarı renge sahip oldu. Ve buradan dedim ki arkadaşlar örneğin Buradaki tırnak değerini ilk önce kaldırdım. Daha sonrasında da yanlış yaptığımın farkına vardım ve tekrar koydum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu işlemde bir değişiklik yaptığım takdirde bu satır numarası etkileniyor. Yani bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Bizim için bu program açıldığı takdirde sarı olan yerler bizim için değiştirmeye maruz bıraktığımız yerler olarak değerlendirebiliriz. Yani burada görmüş olduğunuz gibi bu dosyanın bir değişikliğe uğradığını ve bunu çıkarken bize söyleyeceğini buradan bize gösteriyor. Ve burada da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar program.cs dosyasının üzerinde bir çarpı işareti var. Buradaki çarpı işareti bizim için bu dosyanın üzerinde herhangi bir değişiklik yapıldığı ve üzerinde oynamaların yapıldığını hitap eden bir görünüm olarak oradan görünüyor. Ve daha sonrasında bu sarı renklerde bu satır numaralarına ait nerelerde işlem yapmış isem buradaki değişmeleri bana söyleyecek değerlerdir. Ve daha sonrasında buradaki değerlerin yeşil olması için yapmam gereken değer nedir? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buradan menümüz var. Bizim toolbox olarak belirttiğimiz değerler. Buradan arkadaşlar save all, yani bütün projeyi kaydet olaraktan bu butona tıkladığım takdirde tüm değerlerin yeşil olduğunu görüyoruz. Yani şu anda bu proje bu şekilde işleme tabi tutuldu. Daha sonrasında bir değişiklik yaptım ve değişikliği geriye aldım. Bu bizim için değişiklik yapılma manasındadır. Geriye aldığımızı bu program bilemez. Bundan dolayı yine buradaki değer gelir ve buradaki etkilenen satır da sarı renge boyanır. Tekrar kaydettiğiniz takdirde her taraf yeşil olur ve buradaki değerin kaybolduğunu görebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar başlangıç olaraktan Visual Studio'nun IDE olaraktan bizim için program geliştirme ortamı olarak bizim ortamımız bu şekilde bazı ayarlar ve bazı özelliklere bizim için işlem yaptırmaktadır. Buna göre bunları kullanabilir ve bu şekilde kolaylıklar sağlayabilirsiniz. Bunlar isteğiniz doğrultusunda gerçekleşecek olan değerlerdir. Şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, slaytımıza geriye döndük. Özet olarak değinmemiz gerekir ise birinci kavram olaraktan IntelliSense kavramının ne olduğu ve programsal mantık olarak bizim için ne gibi faydaları olduğuna değinmeye çalıştık. Ve daha sonrasında da programlama sırasında gösterilen bilgi çubukları, yani toolbox pencerelerinin çıkması, tooltip ifadelerinin gelmesi bizim için ne şekilde fayda verdiğini görmeye çalıştık. Ve gördük ki bizim için hafif dahi olsun bir bilgiye sahip olsak bile bizim için bu tooltipler, yani bilgi çubukları bizim için daha ileriye gitmemiz konusunda yardım edecek olan kurallardır.
Ve daha sonrasında arkadaşlar kodlamalar yapar iken satır, sütun ve karakter bilgilerinin ne şekilde gerçekleştiği, program ayarları içerisinden renklendirme ve yazı ayarlarının ne şekilde yapıldığı, yazıların kodlamalarının ne şekilde gruplanmalara çalıştığını görmeye çalıştık. Ve daha sonrasında da kayıt etme bilgilerinin değiştirildiği takdirde sarı renklerin gelmesi ve kayıt edildikten sonra da yeşile dönmesi gerektiğini görmüş olduk. Ve bu şekilde de işlemlerimizi yaptık ve bunun da en son olaraktan değerlendirildiğini gördük. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bizlere yazilimhocasi.com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.